Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere P U B G Mobile'de U C hilesi nasıl yapıldığını göstereceğim. Daha fazla video için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Link açıklama kısmında linki giyeceksiniz, karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. Bu sayfada arkadaşlar kırmızı butonu tıklayacaksınız. Kırmızı butonu tıkladıktan sonra bu sayfaya atacak sizi. Burada kullanıcı adı yazacaksınız. Yazalım şöyle. Aşağısında da platform seçeceksiniz. Ben Android oynuyorum, Android seçiyorum. Şifre, şifrelemeyi etkinleştir deyin. Açın. Sonra bağlan deyin. Burada da arkadaşlar miktar seçeceksiniz. Seçeceksiniz. U C ve B P, ben yirmi bin seçin. yirmiden fazla seçmeyin. Şimdi B P seçelim şöyle yirmi bin oluştur deyin. İşlem başladı. E şimdi doğrula deyin. Onay penceresi açılacak. Burada e, geçmemiz gereken onaylar var. Hemen baş, ilkten başlayalım. İlk onayın üzerine tıklayın. En üstteki website'e girin. Burada arkadaşlar bir dakika bekleyin, takılın şöyle. Herhangi bir sayfaya girebilirsiniz. Girdikten sonra da reklam çıkarsa reklamın içinde de bir dakika beklemeniz lazım. Reklama girelim. Reklam çıktı. Reklamın içinde de aynı şekilde bir dakika beklemeniz lazım. Şimdi ikinci onaya geçelim arkadaşlar. İkinci onayın üzerine tıklayın. En üstteki siteye girin. Burada da aynı şekilde bir dakika beklemeniz lazım. Herhangi bir sayfaya girebilirsiniz. Girdiğiniz sayfada reklam çıkarsa reklamın içinde de aynı şekilde bir dakika beklemeniz lazım. Takılın şöyle. Reklamı aç deyin.
Reklamın içinde de aynı şekilde bir dakika takılın. Şimdi üçüncü onaya geçelim arkadaşlar. Üçüncü onayın üzerine tıklayın. En üstteki siteye girin. Bu sitenin içinde arkadaşlar bir dakika beklemeniz lazım. Bir dakika bekleyin. Reklam çıktı mı hemen girin. Reklamın içinde de aynı şekilde bir dakika beklemeniz lazım. Şimdi dördüncü onaya geçelim arkadaşlar. Dördüncü onayın üzerine tıklayın. En üstteki siteye girin. Burada arkadaşlar bir dakika takılın. Herhangi bir sayfaya girelim. Burada da arkadaşlar bir dakika bekleyin. Takılın. Reklam çıkarsa reklama girin. Reklamın içinde de aynı şekilde bir dakika bekleyin. Şimdi diğer onaylara geçelim. YouTube kanalları var. Burada hepsine abone olup bildirimleri açmanız lazım. En baştaki kanala girelim bir. Ben zaten aboneyim. Bildirimleri de açmışım. Sağ kaydırın kanallar bölümünde. Burada bulunan tüm kanallara abone olup bildirimleri açmanız lazım arkadaşlar. Aksi takdirde çalışmaz yani hile. Bunları abone olup bildirimleri açmanız lazım. Şimdi videonun sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.